Merhaba. Mesafe Tanımayan Eğitim Projesi'nin bana kazandırdığı en önemli şey üç ay önce başlayan ve daha da güçlenerek devam edeceğini düşündüğüm arkadaşlıktır. Muhammed'le serüvenimize onun İngilizce dil bilgisi seviyesini ve deyimler ve atasözlerine olan hakimiyetini güçlendirmek için başladık. Açıkçası ilk derslerde onun gibi ben de biraz çekingendim. Fakat derslerimize devam ettikçe ve birbirimizi daha iyi tanıdıkça ikimiz de bu çekingenliğimizi üzerimizden attık. Gerek ders sonlarında ışıltılı gözlerle teşekkürler hocam dediğini, gerekse bazı nedenlerden dolayı derslerimizi yapamadığımızda üzgün emojisi attığını gördüm. Açıkçası her ne kadar bana öğretmenim veya hocam dese de ben kendimi bir öğretmen olarak göremem. Herhangi bir eğitim formasyonu almadım. Fakat diyebilirim ki ben onun hayallerine ulaşmasında ona yardımcı olmaya çalışan, onun derslerine yardımcı olmaya çalışan bir abisiyim. Açıkçası bir eğitim formasyonu almamış olmanın verdiği zorlukları gördüm. Örneğin derslerimize ilk başladığımızda elimizde herhangi bir materyal yoktu. Fakat İGAM aracılığıyla bu materyalleri sağladığımız zaman hem onun derslere olan ilgisi hem puanları arttı hem de derslerimizi daha interaktif bir şekilde işleyebildik. Evet, puanlarının artması gerçekten beni çok mutlu etmişti. Önce ilk dersimizde İngilizceden yetmiş beş aldığını söylemişti. Ben de ona merak etme çalışacağız ve daha yükselteceğiz demiştim. Sonrasında doksan aldı. Ve en mutlu olduğum mesaj da o gün geldi. Öğretmenim, yaptığımız pratikler gerçekten çok işime yaradı. Sizin sayenizde yüz aldım, teşekkür ederim. Ve bir de gül emojisi. Belki bir öğretmen değildim ama söyleyebilirim ki bir öğretmen kadar çok sevindim. Açıkçası bazen neyi nasıl anlatacağımı da bileme-, bilemediğim anlar oluyordu. Fakat bu anlar içinde İGAM'ın, e, gerekli profesyonellerle bize sağladığı sunumlar ve özellikle grubumuzda bu konudaki tecrübeli kişiler ve bunun eğitimini almış kişiler sayesinde bunların da üstesinden gelmeyi başardım. Benim için bu projenin en önemli amacı insanların ve özellikle bu çocukların hayatlarına dokunabilmek ve onların hayallerine ulaşmasında onlara yardımcı olabilmek.